Merhaba Güven ailesi. Bugün sizlerle Yekta The Intruder'a devam ediyoruz. En son alışveriş merkezi girmiştim ben tek başıma. Başaramamıştım. Olur öyle. <laughs> Şimdi ilk kişi hastaneye girdik. Bakalım hayatta kalabileceğiz mi? Yekta anahtar bulmalıyız.
Abi biz deli hastanesinde miyiz?
Aynen öyle. Oğlum beraber dolaşmayalım.
Bu ne?
Canavar falan da yok.
Family gone. Aile gitti.
Evet biz satılmışız bayağı bildiğin, ne yapalım. Hastanede bıraktılar bizi.
Aa buldum.
Hangisini? Gri mi? Sarı mı?
Sarı. 2. 2. Sarı.
Tamam, bize gri de lazım. Gri de herhalde diğer koridordan bulacağız.
Abi geliyor diyor bak geliyor. Bak burada rahatla diyor. Burada o geliyor kaç diyor. Ne yapacağız biz şimdi? Rahatlayacağız mı kaçacağız mı?
Şu anlık rahatlayacağız, daha sonra kaçacağız. İkisi birden.
Abi bu yerde çimler var.
Ne bileyim ya.
Hareket eden çimler var.
Tamam, yerler seni şimdi. <laughs> Şöyle Plants vs Zombies'e döneceğiz.
Gelsene be.
Ya oğlum ne yalan söyleyeyim, hareket eden çimler çok umurumda değil. <laughs> Çok açık konuşuyorum yahu.
Buldum şaka.
Son oda.
Bu yok.
Nerede? Gözümden mi kaçtı acaba? İyice yerlere yapışıp mı bakalım illa? Buralarda bir yerde bir gri anahtar olmak zorunda. Oğlum Yekta kesin senin gözünden kaçtı ha. Oğlum bu oda ne Allah rızası için? Bakayım.
İnan bilmiyorum. Burada da yok.
Yo, burada bile yok.
<chuckles>
Lan. Nerede o zaman? Aa. Gri anahtar olmadan giremeyiz. Diğer koridor tekrar. Senin baktığın odalara bakacağım. Of, neden? Bakayım.
Bak burada kapalı bir kapı var.
Oradadır Allah bilir.
Yok.
Evet, yok.
İçinde bir sürü resim var.
Aha ya sarıymış bu. Allah bin belasını vermesin ya. Aha.
Sarı bende zaten.
Ya biliyoruz elbet. Dur bakayım. Peki gri anahtarı bunlar nereye koydu?
Yok. Aa burada var ya abi kör müsün sen ya? Üf.
Ya bak başlayacağım şimdi senin şeyine de.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Git kapıyı aç sen köle. Allah Allah. Ben geliyorum. Hop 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 hop.
Bunu mu açıyor?
He, onu açıyor.
Yo, açmıyor. Hangi, bunu mu açıyor?
Koridorun en sondaki.
Bu mu?
Şu şurada. Hey Allah.
Ha. <laughs> Family workers only.
Açtık. Burayı da açalım.
Açılmıyor bu kapılar.
Şunu alalım. Ya dur, önümden çekil. Allah Allah. Önüne. <laughs> Hadi şunu tamir edelim. Ne olur önüme geçip bütün E'yi bozma.
Neden Minecraft şey sesi geldi?
Evet, çünkü Minecraft. <laughs> Ha, ne bileyim zaman.
Tın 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 diye ses geldi. Bu merdivenlere gidebiliyoruz mu?
<laughs> Hayır. Herhalde çökmüş yere, anlamadım. Her neyse hadi bas.
Kaça çıkıyoruz kaça? Ben tıklayacağım kaça?
Ya ne bileyim, herhangi bir tuşa bas işte.
Valla 4'e bas. Someone just arrived.
Bazıları ardı falan.
Multiple of them did.
Kim vardı yahu?
I hope they can help me find the others.
O bize yardım etmeyecek. Bizi gebertecek.
Diğerlerini canavar yemiş herhalde.
Ya ne bileyim ya. Peki bizi tatlı niyetine bırakmış.
Diğerlerini canavar yemiş herhalde.
Ya bırak, sal da gidelim. Allah boş.
Çıkamıyorum. Heh.
Geçmiş olsun. <laughs> Ne kadar hainim. Şuraları açamıyoruz değil mi? Aynen açamıyoruz. Hadi. Direkt oyunu başlatalım o zaman. Hazır mısın? Let's go.
Tamam.
Oğlum ya sen çok laklısın. Ben sana nasıl güveneceğim?
Evet, okuyorum. Ben okuyacağım. Siz susun. Bana an office lies open me. A book lays open.
Vay canına. Oğlum İngilizce okumayı ben de biliyorum herhalde.
Probably for me.
<laughs>
The other generators need to be booted up. Switch was pulled. Should it get it going again? Biraz zaman alabilir diyor.
Wow. Hadi bakalım. Sadece jeneratörler tamir olana kadar hayatta kalacağız.
Tutorial for the job.
Sana nasıl güveneceğim bilmiyorum.
Tamam, ben bakıyorum. Ben bakıyorum.
İyi de sen zaman...
Oba, bir tane adam vardı kamerada.
Yahu her zaman kamerada bir adam var. <laughs>
Ama birdeydi galiba.
Ya bir bize en uzak köşe. Bak şurada you are here yazıyor. Gördün mü? <laughs>
Diyor. Aa abi 5'te var. 5'te var.
Aa 3. Dur ben
Abi 9'da. Abi 9. Abi yukarıda. Abi yukarıda adam.
9'da olduğunu biliyorum. Şu an 3'ü tutturmalıyım. Çekil şuradan. Gebereceğiz.
Abi yukarıda adam yukarıda. Abi adam yukarıda.
Sıkıntı yok. Lan bütün kameralar gitti. Hiçbir şey göremiyorum. Lan. Aha ışıkları kapat. Dur.
Ben zaten kapatmıştım, açtım sonra. <chuckles> Nerede hani? Yukarıdaki adam mı?
Evet inşallah bugün gelecek. Ho!
Öldüm ben.
Evet. Çünkü kamera daha çok yaklaşması lazımmış.
Niye öldük?
Kameraya daha çok yaklaşması lazımmış. Evet, böyle şeye tıkla.
Abi bedava revive var, kullanayım mı?
Kullanacağız evet tabii ki de. Nasıl olsa zaten oyun sıfırlanıyor kaybedince. Şimdi şu kameraları bir aç bana. %2'den tekrar başladık. Şu yukarıdaki eleman ne yapıyor?
Abi 9'da adam var hala.
Yo, orada kestiriyor ne güzel, tamam. Ya dur halledeceğiz. Az önce hata çok kötüydü. O hata yapmamamız lazımdı. Halledeceğiz ama. Şimdi kamera 3'te.
Abi 5'te var.
Oğlum kamera 3'te var. Sen ne diyorsun?
5'te de var ama. 9'da da var.
5 uzak. O ne be?
4'te yok.
Oğlum 9'daki çok yaklaşmış.
3'te var. 3'te var.
La 3'te olduğundan emin misin?
Vardı az önce, gitti mi?
Hiçbir şey göremiyorum şu an. O yüzden sana hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Yani şu an bildiğin bilgisayarı yok ettiler. Oh!
Biz niye yine aldı bizi bu? <chuckles>
Ya o çünkü ışıkları kapatınca kamera gidiyor ya.
Niye aldı bizi bu?
Of.
Beleş revive var.
Kullanamıyoruz ama.
Niye?
Sınırı varmış. Of, orada nasıl o hata? Nasıl? Kamera 9'luk eleman ne kadar yaklaşması gerektiğini öğrenmem lazım.
Nasıl yapılıyor ki o?
Dur halledeceğiz, halledeceğiz. Multiplayer. Ya ama Ozan kadar gelmek çok sıkacak ya. Neyse ne yapalım.
Acaba neyse yok. Hastaneyi zaten en sonunda yapmıyor.
Kod ne?
Kod mu? 383 972.
Başlat. Başlayınca söyle, ben arkadan shorts izliyorum.
Na oğlum saçmalama. <laughs> Allah Allah. Ben nasıl burada oturmuş oyun oynuyorsam sen de. Yani ekip çalışması. Sen gittin mi bile? Yok artık. Ekip çalışması buraya kadarmış.
Gittim bile.
Hayır. Buraya gel. Oyun başlayacak şimdi. Ey Allah'ım yarabbim ya.
Bekle, çok önemli bir şey izliyorum.
Çok önemli bir şey. Ayılardan nasıl kurtulursun? Yokuş aşağı gitmen yeterli olur. <laughs> Ayılar aşağı doğru gidemez. Anında takılıp düşerler. Wow. Bak yılın bilgisini ben sana verdim. Artık videoyu izlemene gerek kalmadı.
Kaldı.
Ben kalmadı.
Sonuna mı atlasam ki?
Tek başımıza kaldık. İnanmıyorum.
Tamam geldim.
Şükür. Şükür Allah'ıma.
Neredesin abi?
Bugün nerede gördüm? Buralar bomboş. Gidelim. Burada yok. Aha gri. Aha sarı. Hadi gidiyoruz. Let's go. Bir sefer o kadar zor olmadı.
Daha kısa sürdü bulmak bu sefer.
Aynen. Hemen şu oyunu başlatalım da.
Bak bak nasıl geri geri yürüyorum.
Üf, Michael Jackson mübarek be. <laughs>
Smart criminal. Ben yine bug'a girdim. Giremiyorum. Heh, girdim.
Girersin girersin.
Nice, a wrench. I can fix the generator with this. I can try smacking.
Lan. <laughs> Abi böyle bir teleport yok yemin ediyorum. <laughs> Neyse hadi gidelim.
Okuyorum bak okuyorum. Biri vardı. Çoğu vardı.
<laughs>
Umarım bana diğerlerini bulmakta yardım edebilirler.
Yani kısacası bunu okuyan tosun gelsin okusun yani. <laughs> Benim şeyimle.
Komik mi? Senin karakterin bile gülüyor.
Evet.
Komik mi?
Evet.
Burada niye ayakkabı var? Senin mi o?
Evet. Hatta bu hastane direkt benim biliyor musun?
Senin mi?
Tabii oğlum. Ne sandın? Burayı ben yaptım.
Tamam hadi başladık. Başladık başladık.
Mimarı da benim. <laughs> Lace.
An office lays upon me. Önümde bir ofis var diyor.
Wow.
Bir kitap açık. Büyük ihtimalle benim için. Diğer jeneratörler çalıştırılmalı. Ya neydi o ya?
Ya azıcık daha gideyim.
Biraz zaman alabilir. <laughs> Bunu okuyan tosun ya, okuyana kosun.
<laughs> Aynen öyle. Anladın sen bu işi. Tamam. Şimdi ya dur, kameralara bakamıyorum.
Oh my god abi bunlar birde.
Wow.
Hepsi birde. İkisi de bir de bana bakıyor.
Şu an 9'daki elemanın ne kadar Ya oğlum 2 bizim umurumuzda değil.
O ikide var bir tane.
Anla artık şunu. Şu 9'luk ya he Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben full 9'a bakacağım.
9'un ne kadar yaklaşması gerektiğini bilmiyoruz ki. Kameranın dibine giriyor, yine de gelmiyor bu.
Herhalde kamera
Bak kamera 3'te sen şunu sal babana. Ben kamera 3'ü nasıl engelliyorum? Geliyor.
böyle engelliyor.
Bana sal dedim Emi. <laughs>
<laughs> Açtı.
Vay canına. Oğlum 9'luk eleman kameranın dibinde.
Oh my god 9'daki biraz daha yaklaşmış.
Oğlum ne yapsak?
Bekle ya biraz daha bekle.
Aa dur 4.
Azıcık daha bekle.
4'te var.
Dur. Ya dur, ne yapıyorsun daha? Adam yaklaşmadı bile. Hemen hemen kapat kapat kapat. Bittik. Bittik, Allah cezanı versin. Allah <laughs> Allah belanı vermesin.
Kapat. Kapatsana, kapatsana.
Lan senin yapacağın işe tüküreyim.
<laughs>
Almışsın başını gidiyorsun.
Lan kapatsana.
Lan biz takım mıyız, sen misin?
<chuckles> Kapatsana.
<laughs> Allah bin belanı vermesin.
Kapatsana.
Senin ben yapacağın işe tüküreyim.
Aa ben yeniden canlanıyorum.
Ben de canlanıyorum herhalde.
<chuckles> Ya ne güzel işte kapatmıştım ben. Niye açtın? Allah Allah.
Abi ben Allah'ın cezası, Allah'ım kafayı yiyeceğim, bana yardım et. <laughs> Şu an çok büyük kafayı sıyırıyorum.
<laughs> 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 Kapat. Kapat.
Lan neyi kapatacağız?
<laughs>
Neremizi kapatacağız? <laughs> Kafayı yiyecek çocuk bunun.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? What happened?
<laughs>
Neyse, kamera 3'teki geliyor.
Ben burada saklanıyorum, sen orada kapat diye bağırıyorsun. <chuckles> Oo.
<laughs>
O 5'te bir eleman var.
Wow. O 5'teki eleman az sonra kamera 4'e gelecek. Onu bekle.
Abi 9'daki yaklaştı. 9'daki yaklaştı.
Maşallah 9'daki cidden selam veriyor.
Biraz. Git lan buradan.
Oğlum. Bunda bir şeylik var. Gelmiyor.
Aç o zaman. Bak.
Ama oh!
Abi hani gelmiyordu abi. Abi hani gelmiyordu.
Ama kamera 9'da gördüm onu haline gelmediğini. Aman of.
Bir daha canlanamıyoruz ya.
Boş geç, boş geç.
Abi hani gelmiyordu. Abi.
Ben ne bileyim, ne bileyim.
Abi hani gelmiyordu.
Lan senin al.
<chuckles> Bir geliyor bir gidiyor ya. Anlamadım.
Of. Son bir kez daha mı denesin?
Sokak mı oynasak ki?
Aynen, şu anlık bu kadar yeter bana da valla. <laughs>
<chuckles>
Neyse, siz güvenle kalın, hoşça kalın.
Çıkıyoruz.